Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu maç Miya oynuyoruz. Şöyle bir ayarlarımızı yapalım. Takımdakiler Gürcü galiba. Gürcü olmaları lazım. MS'leri olabilir. Olmayabilir, bilmiyorum. Bende bir şey yok şu anlık. İyi pikledik. Valla fena değiliz. Bir tık kırılganız ama elimde Miya olduğu için uzayan oyunda taşıyabileceğimi düşünüyorum. Tek sıkıntı karşıda misillemeli Hylos var. Yani camış gibi üstüme koştuğu zaman zora giriyoruz biraz. Onun dışında dert değil. Hemen iki olayım da şunu tutayım ya.
Embrace the darkness to fight.
Tamam, güzel, fiskesi gitti.
You
Hylos geliyor.
before you become
<laughs> 4 olacak ama.
We take our share of responsibility.
Güzel stun. Çok iyi. Ona da oyna çök. Tamam bak, keseriz onu, tekrar yakalarız. Hadi tuttun onu kanka. İyi peki. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kestik onu da, kesemedik, tamam. Şöyle duvarın birazcık. Tamam, iyi. Problem yok, hallettik. Chu da ölür.
Okay.
Who am I? Ben kimim diyor. Bir base atam ya. <laughs> Oğlum rahat bırak, base atacağım.
I've seen the moon went dark, and the dreadful darkness followed.
I see the moo. Bunu alsam mı ya? Yok ya, şundan devam edelim biz. Ya da yok ya, o işi bizimkiler halletsin. Ayaz mayaz çeksinler, onu da biz yapmayalım da. Hasar lazım bize şu anda.
Honor be to the end.
Fiskesi gitti, ben onu keserim bir yerlerde.
Hocam burayı net kaybederiz bak, ben size söyleyeyim. Tabi belli de olmaz ama bir kozum daha var şu anda.
L shall unite us.
Gördü ya. Gözükmeseydim olacaktı.
We shall wait for the night to fall. Hope is our deepest bond.
Gayet iyi. Oynarız ki hala oynarız buraya.
Swift and focused.
Artist. Öyle her yere açılmayacaksın. Hele ki Mia'lara artistlik taslamayacaksın kardeşim. Affımız yok. İlhamı bastın mı yakarız. Bakalım Freya yaklaşıyor mu buralara? Lunox iniyor aşağı doğru ama.
The new moon.
Nerede bu Freya? Aa, Tosbağa'daymış adam. Kanka ben Freya'dan kaçıyordum çaldadır diye sen geldin ya. Kurban oldum, orada kaç dakikadır bekliyorsun ya. Güzelim kule gidecek.
Of the freedom and honor we fight for.
Our turret has been destroyed.
We were favored by the Moon before we became outcasts.
Midi açamaz mıyız?
All mana on the arrow.
Çoğu tank kasmış galiba. Ha vallahi tank kasmış.
I have seen the moon at dawn and the dreadful darkness there. Our turret is under attack. Swift and focused. We take our share of the
Adamı var ya CC'den çıkartmadık ha. Zaten çıksa maymun eder bizi oralarda. Ne yaptın lan Çu?
We are worthy of the freedom and honor we fight for. All mana on the arrow.
Gel bakayım mavisine çökelim. Çökemeyeceğiz, Hylos geldi.
Alone in dark. We will do everything for this land.
Valla çok iyi daldım ha.
Launch attack! We're ahead in gold.
Biz ne almışız? Bak bunu şunu çevirelim. Bir tane de şundan alalım.
Oğlum var ya, mahvediyorum adamları ya.
Legendary! Great play on the Lord!
<laughs>
Okay. You destroyed a turret. Legendary!
Ya güzel. Yok mu gelen?
An ally has slain Lord.
海の向こうにいるのは敵だ。
Hope is our deepest sorrow.
Öyle bir öne geçmişim. Gören kaçıyor arkadaş. Ne yapalım yani.
The new moon will always rise. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Legendary!
Geliyor bana da. Yat aşağı. Bir ilhamı bastım, kavurdum lan hepsini. Kardeşim öleceksin öleceksin. Kaçış şansın yok yani. <laughs> Güzel. Çok fazla uzatmadan bitirelim. 15 kilo almıştım galiba.
Victory!
Ver MVP'yi, adamsın. Güzel. %43 hasar atmışım. Gayet iyi. 2 girmiştik zaten. Ömer kardeşimiz Ömer'li galiba bu çocuğun da öyle hatırlıyorum. İyiydi, güzeldi. Herkesin eline koluna sağlık arkadaşlar. Buna bir maç daha eklerim. Bir sonraki maçta görüşürüz. Arkadaşlar yeni videodan herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Elimizde Eudora var. Bayağıdır videosunu çekmiyorduk. Bence Eudora güçlü bir büyücü. Yani doğru oynandığında rakibin bütün metapiklerini düşürebilecek kadar güçlü bir büyücü. Dedim bir videosunu patlatayım. Yani oyun hep belli başlı karakterlerin etrafında dönmesin dedim. Eudora gibi, Aurora gibi, değişik, Vexana gibi, Gord gibi aslında güçlü ama yanlış oynanılan büyücülerimiz var. Bunların hepsini sırayla videosunu çekeceğim. Ye kafana Ceyran'ı.
Yani takas kafa kafaya oldu biraz. Çok iyisin lan, helal. Safı da gitti bu arada.
What limits you is not magic, but the way you use it.
Çok iyi.
Slain. Initiate retreat.
Ne yazdı o? Salvo Real mi? Aynen Real kardeşim.
Another word for compromise is failure.
Enemy has been slain. Launch attack. Initiate retreat.
Ulan var ya, ikinci skill'in range'i yetmedi. Yetebilseydi mahvedecektim onu da işte. Belerik ki abi. Ulan Belerik. Bozdu benim pozisyonumu.
Launch attack.
Bekleyecektim normalde o gelene kadar ama baktım Belerik geliyor, hemen hamle yapayım. Yetmedi range.
Ally has been slain.
Neyse bir dahaki tur artık.
Ult is ready. Request backup. An enemy has been slain.
Kanka şuraya bir pusalım bakalım geçecek mi? Geçmiyor.
Let's see who has the last laugh.
Killing spree.
Oğlum kaleye bu kadar güçlü mü lan normalde?
Mega kill.
Evet.
Attack the turtle. Launch attack.
The more your fear grows, you become.
The enemy has slain the turtle. Good game.
I know who I am.
Launch attack.
You.
Çocuk iyi tuttu da işte ne yapacak?
To take lightning?
You have been slain.
Neyse tamam. Sakiniz.
Unstoppable.
An enemy has been slain. Double kill.
Gayet iyi.
Triple kill.
What limits you is not magic itself, but the way you use it. Lightning?
Shut down. You have slain an enemy. Unstoppable. Ally has been slain.
Evet dostum, düşünüyorum. Düşünme aşamasındayım şu anda.
Would you like to have a drink?
Adam beni uçuyorum sanıyor ya. Oraya böyle fışkırayım diye düşünüyor herhalde.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Lightning?
You have slain an enemy.
Nasıl öldün?
Our turret has been destroyed. Launch attack.
Neyse.
Ally has been slain.
Give light, not magic to life.
Request backup.
Şu altı gidip ganklemek lazım aslında.
Let's see who has the last laugh.
An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Ally has been slain. Killing spree.
Temiz skor valla. Midas alsaydı ölmezdi de baktım Midas'ı yok. O yüzden attım fiske valla korkmadan.
Enemy has slain the
Yoksa beni bile keserdi yani o durumda.
The more your fear grows, the smaller you become.
Our turret is under attack.
Kanka baba buradan kaçar. Yoksa ben de öleceğim.
Give life to magic, not magic to life.
Bakalım saldıracak mı? Yok, saldırmadı.
Our turret has been destroyed.
Yani biraz takımdan ayrı oynuyorum. Mecburum çünkü. Solo girdiğim için. Yani çok güvenmediğimden solo girdiğimde kendi oyunumu yapıyorum böyle. Başka şekilde taşınmıyor çünkü.
Is fair.
Yani takıma uyup koyun gibi onların gittiği yere gidersem, saldırdıkları yere saldırırsam zaten iş birazcık loz gibi. Böyle kıyıdan köşeden solo killer atıyorum, kasılıyorum, ondan sonra maçı taşıyorum işte. Benim taktiğim bu.
Let's see who has the last laugh.
Kardeşim sen burayı aç bakayım. Şimdi biz bir kristal çekelim. Devam et sen buraya. Çok iyi. Kankam onunla uğraşma. Gel kuleyi açacağız. Ya işte böyle uyumayayım diyorum. Uyunca böyle oluyor bak. Bir kere uyudum nasıl öldüm bak. Bak bir kere. Kalya'ya uyduk öldük. Uyumayacaksın başkan. Ben ne güzel kendi oyunumu yapıyordum. Kuleyi alacaktık çıkacaktık. Ne güzel solo killer de atmışız. Yani zorlamanın mantığı ne?
Our turret is under attack. Our turret is under attack.
The more your fear grows, the smaller you become.
Our turret has been destroyed.
I know who I And you will soon know as well.
Our turret is under attack. An enemy has been slain. Ally has been slain. Ally has been
Oğlum niye bunun ultisi bitmiyor hala?
Our inhibitor turret is under attack.
The more your fear grows, the smaller.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Another word for compromise is failure.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our base is under attack. Enemy unstoppable. Killing spree. Shut down. An enemy has been slain.
Yemin ediyorum oradaki fight'tan üstü görmedim. Adam neredeyse bitiriyormuştu oyunu. Üf.
Give life to magic, not magic to life.
ADC'nin biraz oynaması lazım ya. Adam 1-7. Hasar atamıyor bile yani.
I know who I am. What limits you is not magic itself, but the way you use it.
Kankam o adamın safı var. Ona öyle girilir mi hiç öyle? Tigreal de kafayı yedi ya.
Enemy has slain Lord.
Lightning?
You have slain an enemy. Rampage. Good game. An enemy has been slain. Initiate retreat.
Would you like to have a drink with me?
Güzel lan, ikisini de mahvettim de. Öldü mü? Tutarlar bence. İttir lan minyonu.
Let's see who has the last laugh.
Ult is not ready. Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
Ya kanka gene bak zorluyorsunuz, adam midden bitirecek. Gel şuraya gel.
Ally has been slain.
Allah Allah. İnhibitör kalmamış, adamlar hala fight atmaya çalışıyor ya.
Our base is under attack. You have slain an enemy.
Kanka buraya ittirme, buraya ittirme.
An enemy has been slain. Launch attack. Launch attack.
Şu üstü itin. Adamlar lane itmiyor. O yüzden zaten sıkıntıya giriyoruz.
The enemy has slain Lord. Launch attack. Initiate retreat.
Let's see who has the last laugh.
Our turret has been destroyed. Ally has been
Yani yırttık kendimizi ama gene olmadı be.
Defeat.